Mersin'e neşeli günler geldi. Çocuklarımız oyunlarla, etkinliklerle, atölyelerle ve nitelikli eğitmen kadrosuyla mutlu, özgüvenli, iyi eğitimli birer birey haline gelsin diye söz verdiğimiz kreşleri hizmete açtık. İçimizi ısıtan o tanıdık gülüşlerin güveniyle sadece çocuklarımız değil, anne ve babalar da Mersin'de huzurlu ve neşeli günlerde yaşayacak. Engelsiz Eğitim Merkezimizdeki Adile Naşit ve Yeni Hal Kompleksi içinde açtığımız Münir Özkul kreşlerimizde çocuklarımız emin ellerde.